Evet, hepinize bir e, canlı P E S videosundan merhaba arkadaşlar. Ben Mert, zaten biliyorsunuz. Bugün direkt maç, yani gördüğünüz gibi direkt maç başladığı gibi açtım kaydı. Dedim hani oraları görmeyin. Neyse. Oo. Biraz sesi kısayım şöyle. Sıfıra indireyim hatta. Yani lan ne bu bu kadar iyi baş, hiç iyi başlayamadık ya. Allah Allah. Bir de konuşmayacağım. Neredeyse sıfır konuşacağım. Ama adam bir tane attı vallahi ya. Hoppa. Kasma be. Ah be abi Fatih be. Biliyordum öyle bir şey olacağını. Keşke atmasaydım. Adamsın. Çok iyisin be. Gördüm. Ya abi bu da yazık ama ya. Oo, direkt oldu lan. Yedik galiba. Yemedik, güzel. Hocam foul. Ben yapmışım. Şöyle bir ters kanada çevirelim oyunu. Oha. Bu ne lan? Bomboş, bomboş, bomboş. Gördüm. Vurdum mu? <gasps> Ah be kimmiş be.
Geçen neydi? Sen sen. Evet arkadaşlar, artık uzun video atmaya başladım. Yani bunları hep biliyordum. Short atardım. Kısa video, short video atardım ama uzun videolara başladım. Brawl Stars beş zaten atacağım artık. Aman aman. Uf, ne geldik lan? Fatih. Benle oynamak isteyenler yazabilirler. Her zaman. Yapma. Güzel. Çeviririz biz maçı ya. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ne yaptı lan herif? Güzel. İlk yarı en azından bir sıfır yani çevirebileceğimiz bir skor yani. yani. Sadece kadromu göstermedim. Adamın da kadrosunu hemen bir gösterelim. İsabet şutumuz yok lan. Kadrom böyle. Yani bence gayet iyi kadro beş. Yani artı arttığı da oluyor da. Yedekler adamın kadroya bakalım. Adamın da dört bin altı yüz dört yüz. Oo, iyi oyuncuları varmış lan. Haydi haydi hemen. Videoları kısa tutacağım ya. Yani böyle mesela çok kesme falan yapmıyorum videolarda. Çünkü kesilecek yani çok bir yeri yok. Sonuçta her anı yaşamanız lazım. Tabi on beş dakika falan olursa keseriz canım. Gördüm be. Ulan var şu Fatih'i ne kaçırdık biz orada be. Neymar. Ya Neymar ya. Seni o kadar kadroya koydu. Ulan. Geç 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 şunları onu. Ah buna mı attın be kardeşim? Ey Allah'ım. Lan Ronaldo ile basıyoruz ya. Neyse basmayacağım ya. Kaçacak o muhtemelen, evet. Yer miyim lan ben? Yer miyim lan ben? Yer mi lan Trakya çocuğu? Trakyalıyız biz. Yani baktığımızda Trakyalıyız tabii ki. Aman aman çok riskli oynuyorsun be. Mert çok riskli oynuyorsun oğlum. Bas. Bas. Orhan Davis'le gideceğiz biz artık hep. Biz artık hep nasıl bir cümle lan? Oradan Davis'le gideceğiz biz artık hep. Yapma, gördüm orayı, gördüm orayı. İlk konuşmayacağız lan, o ne? İlk konuşmayacağız dedik lan. Baya makale yazdık. Çok iyi lan. Ah be Allah'ım ya. Çok Neymar oynayamıyor.
Neymar oynayamıyorsun ha. Söyleyeyim. Kimmiş orada toparlıyor. Güzel. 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 Ay Allah. <laughs> Hoppa. Gel lan dur, bir tane bal atmamız lazım ya. Muhtemelen çekecek o topu. Ulan nereden biliyoruz? Hadi lan. Ver abi, aha. Çok iyi yardır. Yakalayamaz seni o. Allah'ım ya ne yaptım ya? Abi Ronaldo niye geliyorsun dibime sal? Allah'ım ya. Hadi çok iyi Fatih koş. Ya Fatih be. Ulan var ya vallahi koşsa neler yapacağız ya. Evet çok güzel. Tamam ben de. O ne lan öyle, ne yaptı o salak? Abi oyuncu değiştirmemiz lazım. Gitmiyor oyuncular artık. Yapma işte ya. Ulan ilk maçtan yeniliyoruz abi ya. Yok abi bu, bu zaten sonra çok zor çek. O, o oyuncu. Lan oğlum. Yok offside. Messi Ankara, Messi Ankara. İşte bu be. Ulan sıfır verdi, son saniyede attık alan. Helal olsun. Çok iyi oldu be. En azından yenilmedik yani, yenildi mi daha fazla puan kaybı veriyor. Of. Aman çok iyi. Ses etmeyin arkadaşlar. Neyse video sekiz, sekiz dakika olmuş, özür dilerim. sekiz oha lan dört kere gelmiş zaten, biri bulmuş. doksanda adamı isabet şut çekmişiz lan. Evet neyse ben aslında yok ya da neyse arkadaşlar görüşürüz. beş videonun sonuna geldik. Haydi bakın bay bay.